Değerli takipçiler, videoyu mutlaka çok izleyin. Hayatınızın yapmış olduğu en büyük yanlış. Bakın az evvel biz bu sigortayı kapattığımızda buradan müthiş derecede bu şekil böyle bir duman çıkmaya başladı. Baymak Luna bir kombimiz. Hatta Luna olduğunu da şöyle gösterelim. Luna 3 olan bir kombi. Şimdi ülkedeki bütün müşterilerin yaptığı yanlış. Şimdi size soru soruyorum. Araba alırken ne yapıyorsunuz? Şöyle bir babayit var mı? Ben arabaya şöyle bir baktığım zaman kazalı mı kazasız mı anlarım diyebilecek bana bir babayit gösterin. O eskiden de mesela benim kayınpeder. Arabanın çıtasına mı tasına? Şu an arabanın çıtasına değil, enine genine, onu kim doğurmuş o araba yapan ona kadar gireceksin. Hayatınızın en büyük yaptığı yanlış. Baymak kombi aha çıktı servis. Hemen gel. Hayatınızın yapmış olduğu en büyük yanlış. Araba alırken şu an ne yapıyorsunuz? Kime gösteriyorsunuz? Ebru'cum sen şu an kocan zengin ya da fakir. Araba aldın, çok hoşuna gitti. Bas parayı al arabayı mı biliyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, ekspertize götürüyoruz.
Ekspertizin de kendi aralarında hırsızı, şereflisi, şerefsizi, doğuranı, iyisi, kötüsü, ahlaklısı, ahlaksızı var. Hatta bir tanesi bizim aile dostumuz. İsmini verelim mi?
Tabii ki.
Kim ismi?
Onay Ekspertiz Eyüp Bey.
Evet, Düzce Onay Oto Ekspertiz Eyüp. Bazı ekspertizler var. Arabada her şey olduğu halde hiç yok denilebiliyor. Sizin için özellikle buradan söylemek istediğim, bu kombi tamiratında her önünüze geleni internette görüp evinize çağırmayın. Çok iyi araştırın. Usta ben nereden araştıracağım? İşine gelen şeyleri çok iyi araştırıyorsun. Mesela ben şimdi buradan bir parça bir değiştireyim. Hemen internete girip ha bu burada bu kadarmış deyip bunları araştırmasını biliyorsun değil mi? Bir ev alırken neyi araştırıyorsun? Mevkisi, makamı, çatısı var mı? Salona bakan kaç odası var? Bunları araştırmasını biliyorsun. Doğru mu? Oğlun düğün yapadı, kız düğün yapacağı zaman hesap, kitap bunlar kaç para tutuyor? Düğünde kim altın takacak? Bunların hesabını da bir yapıyorsun. Onun için evinize kombi servisi çağırırken yetkili mi olur, etkili mi olur, sahtekar mı olur, dolandırıcı mı olur ya da kapıcı, kombici mi olur? Bunları mutlaka çok iyi araştırın. Size özellikle tavsiyem. Çünkü bizi genelde dolandıran müşteriler buluyor. Öyle demiyor mu usta?
Aynen.
Dolandırılan. Bayağı böyle internetten dolandırılan müşteriler buluyor. Yani her sakallıyı dede zannetmeyin. Her sakallı hacı da değil.
Kombi arızası çok önemlidir. Şunu şöyle söyleyeyim. Sakın kimse yanlış anlamasın. Şu an internete sağa sola baktığınız zaman hiç kimse, yani çok aşırı gönül rağbetiyle doktor olmaya çalışanlar çok zor. Zaten onlar okuyor, tıbbını okuyor, üniversiteye gidiyor. Onlar hariç. Ama şu an mahallede bak bakalım Ebru. Kafamı sallasam neye çarpar Ebru?
Kombici.
Evet, bak kafamı sallıyorum, kombiciye çarpıyor. Siz bir kafanızı sallayın. Şu pimapenciye, camcıya denk gelmez. Fayansçıya da denk gelmez. Aklınızda olsun. Bu kombimize elektrik gelip gitme yapıyordu. Kartımızı söktük. Şunu şöyle çıkarttık. İkinci el kart takılıyor tüketiciye. Kendi kartı alınıyor. Tamiratı yapılıp o da bunun gibi jelatinlenip tekrar bu müşterimizin evine geliyor. Şimdi başka bir müşterimizin evine, evet.
Başka bir müşterimizin evine geliyor.
Şimdi bu videoları çekmemizin sebebi illa bizi arayın biz para kazanalım değil. Ben paraya koymuşum. Aylık gelirim yaklaşık ortalama 7,5 milyon dolar. Öyle bir değil mi Usta?
Yok, yanlış söyledim.
Ya?
9,5 milyon dolar.
Ha, özür. Eşim hep böyle beni düzeltiyor. Paraya ihtiyacım yok. Bu işi ben artık zevkine bir yapıyorum. Tabii ki şaka. Simit parasına ihtiyacımız var. Hala eşimle markete giderken raflardaki fiyatlara bakarız biz, etiketlere. Hangisi ucuz, hangisi uygun.
Hangimiz yapmıyoruz ki onu?
Param olsun ben hayatta yapmam ki. Hemen alır atarım.
Türkiye ekonomisinde o mümkün olmuyor maalesef.
Aynen öyle. Dediğimiz gibi her önünüze geleni evinize tamirci olarak çağırmayın. Şimdi bana diyecekler ki sahtekar sen de konuşuyorsun. Tamam konuşuyorum. Sen de internettesin. Tamam. Benim gibi bir tane internette gösterin. Kendimi övmek için değil, hava atmak için asla değil. Havayı hiç sevmem. Şu an internette çekilen müşteri aydınlatma videolarına bir bakın. Tarihlere bakın. Kim hangi tarihte neyi çekmiş. Şu an bütün korsanlar, hırsızlar, istisnalar hariç tüketici aydınlatıcı videoları çekmeye çalışıyorlar. Şirin gözükmek için. Bu işi ilk biz çıkarttık. Bilgi verip doğru düzgün. Şimdi herkes eline kamera almış, yaka mikrofonu, sevimli sevimli bir gözüküp makinanızın burası böyle olursa böyle olur, burası böyle olursa amacın ne? YouTube'dan para kazanmak mı? Yoksa ay ne kadar dürüst çocukmuş bu deyip seni aramaları mı? Söyle bana hadi. Hangisisin?
Onun için siz siz olun. Şimdi bu videoyu izleyenler mutlaka büyük, küçük oğlunuza gelin alacaksınız. Ya da damat. Damadı araştırmadan hadi verdim gittim diyen var mı? Ya da bir gelini. Mutlaka araştırıyorsun. Ne yapıyorsun? Köydeki muhtara bakkala kadar gidiyorsun değil mi? Burada eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Derledik, topladık. Çok güzel. Bazen videolarımızda bize şey biliyorlar. Çok boş konuşuyorsun. Benden daha dolu, donanımlı. Kendimi övmek için asla değil. Ben kimim ki? Benden büyük neler var. Donanımlı, doğru, düzgün. Bu meslek sektöründe kaçıncı bir yılım Ebru Usta benim?
35 galiba.
35. yıl. Hemen şu laf geliyor. Sen kaç yaşındasın ki ya? 45. Ne yaptın? Ananın karnında mı? 11 yaşında bu işlere girdim. Şimdi müşterimize diyeceğiz ki abi bir sigortanı açar mısın? Bakalım açınca buraya elektrik ekran bir gelecek mi? Ver Ebru, olmasın. Ekranımıza tüketicimiz bakın bu kombide de elektrik şalter yok. Şu an enerji geldi. Enerji geldikten sonra kombide farklı sıkıntı var mı yok mu anlayamayacağız. Evet. Şu an ekranımız geldi. Kombimiz yanmaya başladı mı? Yok, yanmaz. Çünkü gaz vanamız kapalıydı. Açtık, ateşledik. Hocam sıcak suyu açar mısınız? Açtınız zaten değil mi?
Evet.
Evet, sıcak suyu da açtı. Burayı da şöyle gördünüz. Sıcak suyumuz geldiyse kapatabiliriz hocam. Ben hemen bunu yazlık konumuna getireyim. Şuna bir sefer bastık, gitti. Off çıktı. Bir daha bastık, yazlık konum geldi. Şimdi müşterimize hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Şimdi burada size özellikle söylemek istediğimiz değerli takipçiler, bugün bakın aynı anneden doğan kardeşler birbirini dolandırıyor. Aynı anneden doğan kardeşler birbirini kötülüyor. Aynı anneden doğan kardeşler Allah kimsenin başına vermesin, sonu ölümle sonuçlanabiliyor. Aynı anneden doğan kardeşler bunu yaparken İnternette, Google'da en üste çıkan evine kimin geleceğini biliyor musun? Kimisi evinizin yerini tespit yapmaya geliyor. Korkutmama gerek yok, söyleyeyim.
Antalya ve Alanya ve Bodrum yazlık semtleri biliyor musunuz? Bilmiyorum. Orada kombi yok. Orada klima var. Adamlar buradan bir bavul çanta tutup yalandan bir depo kiralıyorlar. İnternetten yerini belli ettiriyor. İnternete Google'a reklam veriyor ve Google'da en üst sıraya çıkmayı başarıyor. Diyor ki bana internette tıklama başına ben Google'a millet 50 lira verirken ben 200 lira vereyim diyor. En üste çıkıyor. Google'a en üste çıkmaya başarıyor. Her gittiği kombide de ve müşterinin evine girmekte şu şekil cazip yazılar yazılıyor. Klima gaz basma ücretimiz piyasada normal profesyonel ustalar 500 lira yapıyorsa bunlar 85 TL bugüne özel kampanya. Bizim tüketicimiz de şunu çok sever. Kampanya. Bizim müşterimize kampanya bedava de balkondan aşağı atlar, ölür, alır. O kampanyayı görünce zaten diyor salaklar beni 100 liraya çağırdı. Abi bunun bu yanmış şu yanmış, her gittikleri evden 500, 1000, 2000, 3000 lira yolarak çıkıyorlar. Ondan sonra istediğin kadar numarayı ara, onlara ulaşma imkanı mümkün değil. Hoşçakalın, mutlu kalın.